Merhaba, hoş geldiniz. Sizi seviyorum. Öncelikle yargılama yok lütfen. Bugün pazar günü olduğu için ben de bahçede takılıyorken dedim ki bahçedeyken videoyu çekebilirim. Hem ne güzel kuş sesleri var, rüzgar sesi var vesaire falan. Hoşunuza gider diye tahmin ediyorum. Umarım gider. Gitmezse gitmez. <laughs> Yapacak bir şey yok. Okey, şimdi sezgi nedir ve ne ile alakalıdır ondan bahsedeceğiz. Sezgi ile ilgili 3 temel alandan bahsediyor olacağız. Sezgi nasıl çalışır ve en sonunda da size vermek istediğim sezgi kasını geliştirmek için yapılabilecek bazı pratikler var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü gerçekten sezgiyle ilgili aslında tam anlamıyla, bakın tam anlamıyla 30 yaşımdayım ve 30 yaşında bağ kurmaya başladım, öyle söyleyeyim. Ondan öncesinde sezgiyi algılıyordum ama sinek vızıltısı gibi. Yani sinek vızıltısı, hani sinek gelir ve gider. Tam olarak şey yapamazsın, sadece vızırtısını duyarsın gibi bir şey. Ama artık zihin bir noktadan sonra susmaya başladıktan sonra sezgi daha ön planda. Yani sezginin şeyini, mesajlarını daha iyi aldığımı, daha doğrusu daha iyi, yani farkındalık olarak sezgiyle daha iyi bağ kurduğumu düşünüyorum. O yüzden dedim ki ya sezgi aslında çok önemli bir şey. Bizim böyle bir gizli kahramanımız gibi bir şey aslında gerçekten. Çünkü şimdi detaylarına girince siz de anlayacaksınız. Çok önemli. Aslında bazı durumlarda böyle bize en hızlı mesajı ileten şey bizim sezgimiz oluyor. Ve hani bir laf vardır, gut feeling denilen, yani içime doğdu, hani öyle hissediyorum. Yani bir his, yani hani herkes bazen böyle şeyleri yaşıyor. Yani hissiyatı doğrultusunda hareket ettiği zamanlar oluyor, değil mi? O yüzden çok çok önem verdiğim bir şey olmaya başladı son zamanlarda. Benim ilgimi çekiyordu ve ben de dedim ki aa okey, bu da konuşulması gereken hani bence önemli şeylerden birisi. O yüzden kanalda böyle bir video olmasını istedim yani. Sezgi, intuition, yani bilinçli düşünmeden, analiz yapmadan doğru bir biliş sağlayan içsel bilgi bir sistemimiz bizim.
Yani bilgi nereden geliyor peki? Yani sezgi bir bilgi ise sezgi eşittir bir bilgi ve çok hızlı bir bilgi bizim için. Nereden geliyor? Sezgi geçmiş deneyimlerimizden, duygularımızdan, beden sinyallerinin ve bilinçaltı verilerinin hızlıca işlenmesiyle ortaya çıkan bir şey. Yani beyin bu bilgiyi o kadar hızlı işliyor ki aslında. Sen henüz düşünmeye başlamadan sana bunu yapma ya da şimdi git diyebiliyor. Eğer böyle bir yeteneğimiz varsa, böyle bir kurtarıcımız varsa biz bunu neden daha fazla kullanmayalım? Ya da neden daha fazla buna dikkatimizi vermeyelim? Odağımızı biraz daha buna verebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü bilgiyi bizden önce alan, bak bizim zaten bir hafızamız var değil mi? Bir bilgi hafızamız var. İşte geçmiş deneyimleri, onlar bunlar, bilinçaltı vesaire zart zurt. Bunları çok daha hızlı, bunun enerji boyutu da var bilimsel tarafında, işleyen bir şey sezgi. O yüzden neden olmasın? Yani sezgiyi neden bir tık daha ön planda tutmayalım hayatımızda? Çünkü ne zaman kendime soru sorduysam, ya gitsem mi kalsam mı gibi böyle bir şeyde kaldıysam, bazı noktada böyle ikilemde kaldıysam, işte o sezgiye güvenerek hareket ettim ve hiçbir zaman da şey olmadım. Yani hani pişmanlık duymadım ya da ne bileyim böyle çok rahat bir hareket oldu o benim için her zaman. Ya eminim siz de yaşamışsınızdır. Yani eminim düşündüğünüzde, sezgisel olarak hareket ettiğinizde <laughs> %100 hani keyifli olan bir şeye, sonuca varmışsınızdır. O yüzden şimdi mesela sezgiyle ilgili 3 temel alana bakalım. Yani birinci alan aslında bilinçaltının, yani zihnin bilinçaltı noktasından bakacak olursak açıklamada diyor ki beynin göremediğini bile kaydeder. Bilinçaltı öyle biliyorsunuz. Bilinçaltı hiçbir zaman durmuyor. Duyularla toplanan milyonlarca veriyi farkında olmadan depolanır. Nerede depolanır? Bilinçaltında depolanır. Peki sezgisel etkisi nerede burada? Sezgi bu verilerin örüntüsünü, yani paternini, patern, nasıl söyleyebiliriz? Paterni şey gibi algılayabilirsiniz. Desen, patern desen demek, evet. Desen, örüntü. Yakalıyor bunu ve sana bunu daha önce hissettin diyerek aslında yol gösteriyor. Diyorum yani sezgi bizim gizli kahramanımız. Öyle aklınızda kalsın. Sezgi eşittir gizli kahraman.
Beden tarafından bakarsak, yani duysal hafıza tarafından bakarsak, beden dediğimizde ne demek istiyorum? Somatik farkındalık ne oluyor? Duyularımız aracılığıyla, tamam mı? Bir de bizim bedensel hafızamız vesaire var. Bu taraftan bakacak olursak buradaki açıklama diyor ki vücut stres, tehlike, sevgi gibi duyguları fiziksel olarak taşır. Karın ağrısı, kalp çarpıntısı, içim sıkıldı gibi şeyler burada ortaya çıkar diyor. Yani etki olarak baktığımızda aslında bedende bir his olarak geliyor bu bize. Bir kasılma olur, bir genişleme olur, bir terleme, bir sıcaklık, bir soğukluk gibi bir etkiyle gelebiliyor beden üzerinden. Yani bedenin sinyali bu şekilde oluyor bize, tamam mı? Diğer yandan bakarsak, yani bilinç, enerji ve ruhsal alan tarafından bakarsak, bunlar artık bizim şu an 2025'te iç içe geçmiş kavramlarımız. Bilinç, ruh, farkındalık, enerji, değil mi? Bu taraftan bakarsak bazı bilgiler daha yukarıdan ya da kolektif bilinçten de geliyor. Henüz yaşanmamış olaylara dair bir sezme hali oluşuyor bu noktada da. Bizim beslendiğimiz bilinç olarak bir de kolektif bilincimiz var. Kolektifin bir bilinciyle de hareket ediyoruz. Şimdi buradaki sezgisel etkiye bakacak olursak mesela zamansız bir biliş, rüya gibi imgeler, iç ses ya da bilmiyorum ama hissediyorum hali bu noktada yaşanabiliyor. Eğer gerçekten sezgi olarak bir şeyi deneyimliyorsanız, yani hissediyorsanız sezgisi olarak, mesela çıkmak istemiyorsun, bir yere gitmek istemiyorsun ya da birisiyle konuşmak istemiyorsun vesaire falan. Bir şekilde bunu böyle hissetme noktasını algılayabiliyorsanız, bak algılayabiliyorsanız kesinlikle güvenin. %100 güvenin. %100 güvenin. Sizden önce işleyen bir sistem var. O yüzden bunu konuşmak istedim. Yani sizden önce bir biliş noktası var. Yani şeye varmadan önce, sonuca varmadan önce seçenekler var önümüzde. Ve seçenekler de yine bizim tarafımızdan oluşturulmuş seçenekler. O yüzden %100 güvenin, olur mu? Sezgi nasıl çalışıyor? Sezgi bilinçaltın çevreden devasa miktarda veri topluyor. Farkında bile olmadan. Tamam mı? Bu veriler de duygular, geçmiş deneyimler ve bedensel hafıza ile bağlantılı olan şeyler. Beyin mantıksal akıl yürütmeden önce bu verileri örüntü tanıma yoluyla işliyor.
Sonuç olarak da sana bir his, bir içgörü ya da görüntü olarak bilgi veriyor burada. Ama bu bilgi sessiz ve hızlı ve genellikle mantıklı açıklaması olmayan bir şekilde gelir. Bak bunun altını çizelim. <laughs> Burada biraz şey yapabiliriz. Şimdi bu bilgi bir kere sessiz modda olduğunda, yani zihinsel olarak sessiz moddayken, sen uçak modundayken bu sana hızlı bir şekilde gelir. Ve genellikle geldiğinde de herhangi bir mantıklı açıklamasına gerek olmaz. O şekildedir yani. Burada ne diyor? Sezgi eşittir bilinçaltı artı duygu artı duyu artı ruh. Yani daha bizim yüksek bilinçle bir ilişkisi var. Mantıksal değil, altını çizelim yine, mantıksal değil, hissetmeye dayalı bir durum. Açıklanamaz gibi görünse de nörobilimsel ve enerjetik temelleri var aslında. Hem geçmişin örüntüsü, geçmişin bir deseni var. Hem o desenle hem de geleceğe dair potansiyeli sentezleyerek bize veriyor o noktada. Sezgi kasını nasıl geliştiririz? Nasıl ortaya çıkartırız vesaire falan. Mesela sezgi kasını nasıl geliştirebiliriz? Serbest yazım diye bir şeyde bulunuyor, öneride bulunuyor. Mesela serbest yazım nasıl yapılır? Sabah uyanınca ya da gece yatmadan önce zaman tutarak, bir 5-10 dakika tutarak aklına gelen her şeyi durmadan yazmak. Bak, mantıklı bir şey olmadan. Ya işte <laughs> cümleye şöyle başladım, şöyle gidiyor. Girişi nerede, gelişmesi nerede, sonucu nerede, kompozisyon yazmıyoruz. Burada akışta bir serbest yazım yapıyoruz. Free writing denilen şey. Noktalama veya anlamlı cümle vesaire falan hiçbir şeyin bir önemi yok. Akış moduna odaklanman gerekiyor. Tamam mı? Bu da işte bir 5-10 dakikalık. Belki bu 5 dakikadan sonra vurmaya başlayabilir bu arada. O yüzden 5-10 dakika hani güzel bir süre bunun için. Ne işe yarıyor burada da mesela? Bilinçaltı verileri yüzeye çıkarıyor olabilir. Demiştik ya mesela sezgi hem sessizlikte hem de hızlı bir şekilde çıkıyor diye. Mesela bu yolla serbest yazım yöntemiyle bunu geliştirebilirsiniz. Açığa çıkınca da mesela yazımdaki şeyleriniz, rüyaların ya da bilmiyorum dediğin şeylerin aslındaki altında olan mesajları yakalayabilirsin bu noktada. O yüzden güzel bir araç bu free writing denilen şey. O yüzden bence keyifli bir şey.
Beden taraması, body scan. Gözlerini kapat. Bu arada günün her bir saatinde ya da herhangi bir şeyinde hiç fark etmez. Bunun için böyle bir zaman yok, bir süre yok vesaire falan. Gözlerini sadece kapatarak ayak parmaklarından başlayıp aşağıdan yukarı başının tepesine kadar tarayarak herhangi bir bölgede sıkışma, karıncalanma ya da kasılma var mı olduğunu algılamak için yaptığımız bir şey. Bu da beden tarafından anlayabilmek için, yani sezgiyi beden duyumu üzerinden alabilmek açısından beden taramasını gerçekleştireceğiz. Zihinsel karmaşa kaybolduğunda, yani zihinden çıkıp bedene odaklandığında, tamam mı? Beden taraması yaparken o şekilde biraz zihinden çıkarsın. Biraz değil, hatta komple çıkarsın. Eğer gerçekten sakin bir ortamdaysan, güvenli hissettiğin bir noktaysa demek ki bil ki zihin karmaşasından kolayca sıyrılabileceğin bir aşamadasın aynı zamanda. Bedenin verdiği mikro sinyaller burada onlar. Sıkışma, karınca, kasılma vesaire falan. Bunları bu şekilde öğrenebilirsin. Sezgisel kararlar da çoğu zaman fiziksel olarak hafiflik ya da ağırlık hissiyle belirir diyor. Bu da güzel bir, farklı bir yöntem olmuş oldu. Sessiz yürüyüş. Bunu son zamanlarda mesela ben yapmaya başladım. Normalde yürüyüşlerimi asla kulak, yani müzik olmadan vesaire falan yapamazdım ama bu sessiz yürüyüşü yapmaya başladım ve gerçekten çok farklı. Çok çok farklı. Biraz daha yine zihni şey yapmakla alakalı. Daha doğrusu zihni biraz daha sessize alıp ama odağını da bir tık bedende demir atmakla ilgili. Yani bir tık bedene de veriyorsun farkındalığını. Hem sessizliğe odaklanmaya çalışıyorsun, tamam mı? Hem de duyuların fevkalade açık olacak. Yani ne duyuyorsun, ne görüyorsun vesaire falan. Hiçbir şekilde etiketlemeden sadece yürüyorsun, etiketlemeden yürüyüşünü gerçekleştiriyorsun. Sadece çevreyi deneyimliyorsun ve iç sesini dinlemeye çalışıyorsun. İç sesini bir tık daha şey yapmaya çalışıyorsun. Neye daha çok odaklanman gerekiyor? Ayaklarına ve nefesine. Ben o yüzden Yani bu sessiz yürüyüşü yaparken böyle %20 olacak şekilde nefes farkındalığını da işin içine dahil etmeye çalışıyorum. Yani o bir tık nefes farkındalığını şey yapabilirsem, kendimi hani bilinci o noktaya taşıyabilirsem ne olmuş oluyor? Bir bedende de kalmışım demek oluyor. Yani bir tık bedenin içerisindeyim hem de hani deneyimin şeyini yaşıyorum yani hani saf farkındalık aşamasını yaşıyorum. Çünkü neden herhangi bir şekilde etiketleme vesaire falan yapmadan zihin olabildiğince azalmış durumda oluyor. Sezgisel bilgiler yükselmeye başlar bu sırada. Farkındalık daha da artar. Beden ve zihin hizalanması oluşur. Bu harika bir şey. Bunu %100 öneriyorum. %100 şiddetle tavsiye ediyorum. Sessiz yürüyüş kesinlikle denemeniz gerekiyor. Yani bunu şey yapmalısınız, deneyimlemelisiniz. Kelime kartları ya da rastgele bir kitap sayfası açarak diyor, ilk gördüğün şeyi sezgisel olarak yorumlamak. Yani sembolik insight'ı geliştirmek biraz daha burada. Simgeyle yansımayı algılayabilmek için. Bilinçaltı bu noktada da dış nesneleri bir ayna olarak kullanmış oluyor. Bu araçlar sembolik kapılar olarak açılsa bile içsel mesajları yansıtıyor olabilir. O noktada buna güvenebiliriz. Diğer başka bir şey, yöntem, evet hayır testi, kinestetik sezgi diyor. Gözünü kapat, alacağın herhangi bir karar varsa onu düşün. Vücudunun mikro tepkisini dinle. Yani kalbin rahatlıyor mu? Kalbin ne noktada? Hangi aşamada? Çok bam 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 şey mi hissediyorsun? Çarpıntı olarak mı hissediyorsun? Yoksa hani nefes ve kalple birlikte o uyumu, bedenin o şeyini algılayabiliyor musun? Bedende bir kasıntı mı oluşuyor yoksa bir kasılma mı geliyor? Ya da öne arkaya doğru mu eğiliyorsun vesaire falan. Yani sezgisel karar verme yetisini güçlendirmek için güzel bir yöntem olabilir bu da. Bedenin evet hayır sistemini tanımaya çalışırsın. Tanırsın zamanla, bir noktadan sonra da tanımış olursun artık ve buna %100 hani bu şekilde güvenebilirsin. Mesela bir diğeri de bilinçli rüya takibi. Uyanır uyanmaz rüyalarınızı not ederseniz %100 çalışıyor, %100 çalışıyor. Hatırlarsınız ve her şeyi şey yaparsınız, dökersiniz. Çünkü ben bunu yapmaya başladıktan sonra ben rüyalarımı hatırlayamıyordum. Ama her zaman şimdi yastığımın yanında not defteri tutmaya başladım. Kalkar kalkmaz not alırsanız, tamam mı? Yani sıcağı sıcağına kalkar kalkmaz not almaya Başlarsanız ilk başlarda bir iki cümle yazıyorken sonrasında bir bakacaksın bir sayfa yazıyorsun. Yani rüyayı iyice hatırlıyorsun. Yani o rüyadaki bilincini aktarabilme durumuna geliyorsun. O yüzden rüyayı not almak, rüya takibi yapmak harika bir şey. Lütfen yapıyorsanız devam da edin. Ve bu günlükteki olaylarla bağlantıları bu şekilde bulabilirsin. Sorular sorarak mesela uyursan, bunu bazen yapıyorum. Mesela dersin ki bir konuyu düşünüyorsun ve diyorsun ki bununla ilgili içgörü alabilir miyim diyor dersen, gelen rüyaları takip edersen mesaj olarak buradan bir şeyler çıkarabilirsin. Rüyalar sezginin en ham halidir diyor. Bilinçaltından gelen mesajların kodunu çözmeyi öğrenirsin diyor burada. İkili karar denemesi, split test intuition. Mesela küçük bir karar ver. Mesela kahveni nasıl alacaksın? O an iki seçenek arasında sezginin hangisine işaret ettiğini not al ve sonucu gözlemle mesela. Güzel bir yöntem. Minik adımlarla sezgiye güvenmeyi öğrenirsin. Ne kadar küçük şeylerle sezgiyi dinlersen o kadar büyür. Harika bir şey bu. Buna bayıldım. Split test diyor. İkili karar. Güzel bir şey. 3-3-3 yöntemi. Gözlem, duygu, sezgi. Gün içerisinde 3 şeyi fark et. Örneğin ses, görüntü, his. Ardından 3 duygunu tanımla. Sonra sezgisel olarak 3 tane şu an ne yapmam gerekiyor gibi soruya cevap üret. Sezgi eşittir gözlem, duygu farkındalığı, içgörü kombinasyonu diyor. Sezgi eşittir gözlemin, duygu farkındalığın ve içgörü kombinasyonu. Bu mini ritüel sezgiyi doğrudan uyandırır diyor. Bu aslında sezgiyi uyandırabilmek için bir ritüel gibi bir şey olarak veriyor bize burada. 3-3-3 yöntemi. Okey. Sanatsal akış, flow art. Çizim, kolaj, dans, seramik, sonuç odaklı değil, tamamen süreç için yapılan bir yaratım pratiği olarak akışa girersen, yani rasyonel zihin susuyor, sezgi yaratıcı alanı açığa çıkıyor. Elin nereye gitmek istiyorsa oraya bırak, mesaj oradadır. Bunu güzel bir şey birisi bununla ilgili şey yapıyordu mesela, şey bir tatlı bir çalışması vardı. Ben de ona şahit olduğum için şu an aklıma geldi. Şimdi büyük bir kağıdı Ağacın dalına yakın bir şekilde altına koymuştu. Şimdi güneşli bir gün olduğu için gölge de havadan dolayı sürekli hareket ediyor ve o gölgelerin etrafında çizmeye odaklanmıştı vesaire falan. Ama siz mesela bunu her türlü farklı bir şekilde tekrar başka bir şeye dönüştürebilirsiniz. Yani bu bambaşka bir şey olabilir. Mesela rüzgara göre bir akış belirleyebilirsin. Sıcaklığa göre bir akış belirleyebilirsin. Tamamen hissel bir akış olabilir vesaire falan. Çok geniş bir şey. O yüzden bunun üzerine düşünmek ya da bir şeyler üretmek bu noktada keyifli olabilir diye düşünüyorum. En sonuncusu da duyusal meditasyon. Bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Duyusal meditasyon. Meditasyon sırasında sadece bir duyu seçersiniz ve ona odaklanırsınız. Bütün dikkati oraya verirsiniz. Bunu Kore'de, Güney Kore'de meditasyon derslerine girmiştim. Oradaki derslerin birinde yaptığımız şey şuydu. Meditasyonu tamamen çikolatayla deneyimledik. Yani hocanın verdiği bir parça çikolatayı ağzına aldıktan sonra hocanın talimatları doğrultusunda öyle bir meditasyon gerçekleştirmiştik. İşte ana şeyi de aslında başlığı da tamamen tata mesela odaklanmıştın. Tat bütün dikkati ya çok şey bir şey bu arada. Çok güçlü bir meditasyon bu yani. Hangi duyuyu seçmek istiyorsanız ve bu tarz şeylerde de eğer gerçekten o duyuya odaklanmak istiyorsanız mesela diğer bütün duyuları da olabildiğince minimuma indirmeniz gerekiyor. Mesela işte tata odaklanmak istiyorsanız mutlaka işte kulaklık vesaire bir şey kullanın ki çok daha derinleşebilin o noktada meditasyonda. Yoksa bir tık daha böyle şey kalabiliyor, yüzeysel kalabiliyor. Burada da duygular, yani yapılan şey duyuları keskinleştirmek, sezgisel detayları fark etmek iyi öğretebilir bu meditasyon. Özellikle narin sinyalleri duyabilmek için birebir. Nadir sinyaller, narin, nadir ve narin. Harika bir şey. Umarım hoşunuza gider bu video. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Sezgi gerçekten bizim için kahraman yani. Gizli bir kahraman. Tekrar söyleyeceğim. O yüzden Eğer bunu bir tık daha ön planda tutabilirsiniz, bununla ilgili bir bağ kurabilirseniz, bağlantıyı en azından algılayabilirsiniz, size çok büyük katkısı olacak. Sizi çok daha iyi hissettirecek. Çünkü dediğim gibi sizden önce olan bir mekanizma, yani hazır paket bir şey bu sezgi. Hazır bir paket var. Hazır bir paket var. Sen o paketi duymayı da seçebilirsin, almayı da seçebilirsin, almamayı da seçebilirsin. Sana kalıyor gerisi. Ama kesinlikle önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden umarım bununla ilgili bu pratiklerden belki de bir şeyleri denersiniz. Eğer denerseniz de yorumları bırakın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bye. İyi pazarlar.